Arkadaşlar merhaba. beş Haziran Kurban Bayramı arefesinden herkese selam. Resmi tatil başladı. Biz de tatili fırsat bildik. Hemen hazırlıklarımızı yaptık. Yola koyulduk. Benim gibi deniz sevdalısı olup da denize bu kadar uzak olan kişiler için büyük bir dezavantaj. Çünkü buradan denize gitmem yaklaşık sekiz on saat sürüyor. Bugün de Bismillah diyerek başladık yolculuğumuza. Bakalım. Bu arada e, herkesin bayramı mübarek olsun. Geç bu videoyu izlediğimizde belki de bayram geçmiş olacak ama yine de geçmiş bayramımız mübarek olsun o zaman. Kurban Bayramı'nın ilk gününden selamlar. Dün gece geç saatlerde ulaştım. Yol normalde olmasından daha uzun sürdü. Çünkü çok kalabalık vardı. Ee, Arefe öğleden sonra tatilin başlaması neticesiyle herkes genelde aynı saatte yola çıkmıştı. Yani uzun sürdü ama şey sıkıntılı değildi. Gece saat bir civarları yetiştik. Şimdi bayramın ilk günü. Herkesin bayramı mübarek olsun. Şimdi de Silifke'ye doğru gidiyorum. Çünkü zıpkın takımım ve elbiselerim orada, onları alacağım. Ee, onlar niye orada? Çünkü geçen de Didim'e yarışmaya gitmiştik. Didim demişken başıma geleni de anlatayım size. Aslında çok heyecanla gitmiştim. O benim ilk yarışmamdı. Şöyle Bingöl'den Didim'e uzun bir yolculuk sürdü. O anları da kamera altına almıştım. Çok farklı hayallerim vardı. Yarışmaya girecektim. Güzel sonuçlar alacaktım. Onları da paylaşacaktım. Ama gelin görün ki başıma neler geldi. Yani Bingöl'den iki ayrı uçakla uzun bir zaman sonrası Didim'e ulaştım. Ee, yarışma öncesinde de moral motivasyon gayet iyiydi, güzeldi. Güzelce dinlendik. Takım arkadaşlarımızla oturduk, stratejilerimizi kurduk. Ee, görev dağılımlarını yaptık, gerekli planlamaları oluşturduk. Yani her şey mükemmel gidiyordu. Ertesi gün yarışma başlayacaktı. Sabah erkenden botlarımıza bineceğimiz marinaya gittik. Dalış elbiselerimizi giydik. Ee, her şey güzel başladı. Malzemelerimi toparladım.
Herkes malzemelerini botlara yerleştirdi. Mükemmel bir tablo vardı. E, ciddi bir katılım vardı. yüz yirminin üzerinde yarışmacı e, katılmıştı. E, dolayısıyla tahmin edin, ortalama botlarda da dörder kişi olursa, bazı botlar iki kişilikti. Yani kırkın üzerinde bot vardı. Yani tam bir bayram panayır havası gibiydi. Bütün botlar aynı anda limandan çıktık yarışma bölgelerimize doğru. Ee, tabii botumuzda dört takım arkadaşım, bir hakem, bir de bot kaptanı vardı. Ee, harikaydı. Son stratejilerimizi yaptık. Ee, planlarımızı yaptık. Kim nereye gidiyor, nerede dalıyor, kim hangi balığın peşinde, bunları ayarladık. Her şey mükemmeldi. Çekimlerimi de yapıyorum tabii. Kurgumu oluşturuyorum kafamda. O çekimleri de yayınlayacaktım. Tım ama yayınlamadım ve yayınlamayacağım. Ee, niyesi birazdan geliyor. Ee, ondan sonra Komodor teknesinin işaretiyle bütün tekneler hızla kendi stratejik bölgelerine doğru hareket etti. Tabii biz de gidiyoruz heyecanla. Yaklaşık bir yirmi dakikalık açılmadan sonra yavaş yavaş artık maske, şnorkel, eldiven, çorap gibi ekipmanları geçirelim dedik. Çünkü varacağımız yerde vakit kaybı yaşamayalım. Netice itibariyle yarışma belli bir süresi var. Ve o süre içerisinde e, en fazla ve büyük balığı vuran takım şampiyon olacak. Yarışma puanları iki türlü hesaplanıyor. Bir takım arkadaşların herkesin vurduğu balıklar takım olarak hesaplanıyor. Bir de bireysel olarak vurulanlar e, hesaplanıp puanlandırılıyor ve bireysel olarak da bir sıralama söz konusu oluyor. E, heyecanla maskemi taktım. Ondan sonra şnorkelimi ayarladım. Saatim, çorabım vesaire derken zıpkınımı en son tabii palet takılıp denize girilecek. E, ben o sırada artık sıra palete gelince beynimden kaynar sular döküldü. Etrafa baktım, şok oldum. Niye? Ben paletimi arabanın bagajında unutmuşum. Yani dondum kaldım. Utancımdan kimseye bir şey de diyemiyorum. Yani kalkmışsın ta bin beş yüz kilometre uzaktan yarışmaya gelmişsin. Bota binmişsin. Her şey tamam. Paleti arabada unutmuşsun. Geri dönme de söz konusu değil. Çünkü yarım saattir açılmışsın denize. E, süreli bir yarışma. Dönsen gelsen zaten hiçbir şey yapamayacaksın. E, öyle kaldım. Dondum kaldım. Bir şey de diyemiyorum. Hem utanıyorum, hem üzülüyorum. Hem arkadaşlarım moral motivasyonu düşecek. Ondan çekiniyorum. Şöyle elimi koydum kafama, bekledim biraz. Bekledim. Herkes paletini giyiyor. Heyecan on numara. Ben sabit duruyorum. Sonra valla cesaretimi topladım. Arkadaşlar bilin bakalım ne oldu dedim. Ne oldu dediler. Benim palet yok.
Tabii orada böyle bir ufak çaplı bir panik yaşadık. Moral alt üst. Yani e, heyecanıma mı yanayım, ilk yarışma deneyimden olacağıma mı yanayım, arkadaşların bir kişi eksilttiğime mi üzüleyim, uzun zamandır denize girmemiştim, denize giremeyeceğime mi üzüleyim veya o bölgede hiç dalış yapmamıştım, o tecrübeden yoksun olacağıma mı üzüleyim? Farklı duygulardaydım. Sonra neyse dedim, bunda da bir hayır vardır dedim. Kendi kendimi teselli etmeye çalıştım. Belki başıma bir şey gelecekti diye biraz e, moral vermeye çalıştım kendime ama çok da başarılı olduğum söylenemez. E, tabii benim için orada yarışma artık bitti. Bütün heyecan bitti. E, yerini sadece farklı duygular aldı. E, tabii sanki bulabilirmişim gibi bir de arkadaşlara soruyorum, yedek paletiniz var mı? Yani yedek palet genelde kimsede olmaz. E, sonra bir takım arkadaşımız da bir adet. O da niye getirdim bilmiyorum ama bir tane yedek paletim var dedi. Bir de sadece yedek paletin olması yetmiyor. Ayak numarası olacak mı, olmayacak mı? O da ayrı bir e, sorun. Artı o palete ayağın alışkın mı değil mi? Çünkü her palette hem ayak numarası var, hem sertlik derecesi var, hem paletin yapıldığı malzemenin farklılığından dolayı hareket kabiliyeti değişiyor. Bir de o var. Ama ben o sırada artık ne olursa olsun. Ya bir tane olsa bir taneyle de dalayım diye düşünüyorum. Ee, sonra bizim diğer bottaki arkadaşları e, telefonla aradık. Tabii kimsenin telefonuna da ulaşamıyoruz. Ee, insanlar artık dalışa geçmişler. En yakınımızdaki botun yanına bir gittik umutsuzca. Hani yedek palet kimsede olmaz. Ee, sorduk işte, e, sporcular dalmışlar, sadece bot e, kaptanı ve hakem vardı botta. E, paletiniz var mı dedik umutsuzca. E, bot kaptanı tek bir tane var dedi. E, bir tane de bizim takımda vardı. Oldu sana iki palet. Ama biri büyük, biri küçük, biri belki kırk beş numara, diğeri kırk iki numara. Neyse olsun da ne olursa olsun yeter ki suya girebileyim. Paletleri yan yana getiriyorum. Birinin boyu diğerinin tam yarısı kadar. Yani biri uzun, biri kısa. Neyse ayağı zorla geçirdim. Ya yeter ki suya gireyim ama moral yok. Artık e, bu benim avıma da e, yansıyacaktı. E, dolayısıyla yarışma bu şekilde geçti. Ben tabii e, balık avlayamadım. E, neyse su da çok iyi değildi o gün. Balık yönünden de çok e, hareketli değildi. Diğer yarışmacıların da çok verimli geçtiği söylenemez. Yani şöyle söyleyeyim, yüz yirmi yarışmacı içerisinde seksen kişiyle aynı konumda kaldım. Yani seksen kişi benim gibi balık vuramadığı için ben de arada e, en azından sıyrılmış oldum. Yani paletimin olmayışı çok bir etki yapmadı. Çünkü bizim takımda paleti olanlar da aynen benim gibi sudan çıktılar. Ee, şimdi nereden buraya geldim? İşte oradan e, buraya yani e, Silifke'ye gelmeyeceğim için Silifke'ye gelen bir arkadaşa takımlarımı verdim. Çünkü ben uçakla dönecektim. Uçakla takımları, zıpkınlı vesaire çok zor, sıkıntılı süreçler oluyor. Ondan rica ettim. Zıpkını ve takımları sağ olsun o arkadaş getirdi. Ee, Murat Şen, bu camiada olanların bir kısmı tanır zaten, kendisi de e, hem bu bölgede hem de birçok bölgeye malzeme satıyor. Bu konuda e, gayet de tecrübeli bir arkadaş. Ben de bu spora başlarken bayağı bir yardımını e, gördüm onun. E, şimdi işte gidip ondan takımlarımı alacağım. Bayramın birinci günü. E, dükkan açık olmaz ama aradım, dün gelirken aradım böyle böyle. Sağ olsun şey dedi işte sabah e, kurbanlar var kesilecek. Kurbanlardan sonra hallederiz. Şimdi o tarafa doğru gidiyorum. Hem bir bayramlaşacağız hem de e, ondan buraya getirmiş olduğu takımları alacağım. Ondan sonra da bakalım, bugün cuma. Cuma namazını kıldıktan sonra deniz durumu müsaade ederse belki de bir denize de açılır. Bir deniz durumunu da kontrol ederiz. Ee, geldik, ulaştık. Şimdi kapıyı açıp uzun zamandır görmediğimiz teknemize gidelim. Gel. Gel. Teknemiz burada. Biz yokken şu platformu yapmışlar. Gayet de güzel olmuş. Artık inip, inip binerken daha rahat edeceğiz. Bir bakalım. Biz yokken bazı bakımlar da yapılmış. Tik bakımları yapılmış. Şu bizim yedek motorumuz. Bu motorda bir sıkıntı olursa bununla idare ettiği yere kadar. Bunu da sağ olsun Miraç abi güzel bir askılık yapmış bize. Şimdi bir içeri bakıp geleyim. Arkadaşlar bu bizim bundan önceki teknemiz. Benim ilk teknem. Rota Fisher altı altmış. Bununla yaklaşık beş sene geçirdim. Denizcilik adına hiçbir bilgim yokken büyük bir cesaretle bunu almıştım. Yani bununla çok güzel anılarımız oldu. Çok güzel zamanlarımız oldu.
Tabi bu bizim ilk teknemizdi. Acemilik zamanlarımıza ait teknemizdi. Biz genelde ailece denize çıktığımız için bir müddet sonra bize küçük gelmeye başladı. Ondan sonra da biraz büyütelim düşüncesiyle hemen şu yandaki tekneyi aldık. Şu önceki teknemizi de komşumuz satın aldı. Hayrını görsün, güle güle kullansın. Umarım memnun olacaktır. Çünkü biz çok memnun olmuştuk. Yani bizi hiçbir zaman yolda bırakmadı. En kötü deniz şartlarında bile mücadele edebildi. Gayet güzel. Benim çok memnun olduğum bir tekne. Hala da şöyle ikisine bakınca sanki rotanın daha ayrı bir yeri var bende. Daha bana yakın gibi hissediyorum onu. Neyse. Şimdi arabamızdan malzemelerimizi getirelim. Bu tekneyi de böyle müsait bir günde komple içini dışını tanıtırım. Çünkü çok tanınan bilinen bir tekne değil herhalde. Onun için de ayrı bir video çekerim.
Gerekli malzemeleri tekneye taşıyorum. Her şey buradan başlıyor. Zıpkın, paletler, yiyecek, içecek, her biri bu yolculuğun bir parçası. Hazırlıklar kısa sürse de suyun altındaki hikaye uzun. Motoru çalıştırdığım an içeride bir şey kıpırdıyor. Şehir yavaşça geride kalıyor. Binalar, insanlar, kornalar, tabelalar. Sanki hepsi yavaş yavaş siliniyor zihnimden. Limanı ardımda bırakırken teknemin burnu açık denize çevriliyor. Artık önümde sadece ufuk var. Gökyüzüyle birleşen mavilik içimdeki karmaşayı da birer birer dağıtıyor. Yüzümde esen rüzgar, dalgaların hafif sıçrayışı. Her detay yerini bulmuş gibi. Sanki her seferinde aynı rotadayım. Ama yine de her yolculukta başka bir anlam gizli. İnsan bazen kaçmak için değil, bulmak için açılır denize. Sessizliği dinlemek için, kendine yaklaşmak için. Burada zaman farklı akar. Burada nefes bile başka bir ritimle alınır. Teknede her şey hazır. Kameram kayıtta, zıpkınım yerinde. Ama acelem yok. Şimdilik sadece yol alıyorum. Dalgalarla, rüzgarla ve içimdeki sesle birlikte.
Evet, uzun bir aradan sonra tekrar denize açıldık. Deniz bugün gayet güzel. Normalde öğleden sonraları bu kadar sakin olmaz. Ama bana jest yapmış. Deniz çok sakin, çok güzel. Hava durumunda bile bu kadar güzel olacağı görünmüyordu. Şimdi işte cuma namazından sonra çıktık. Saat yaklaşık olarak iki. Bugün tam karar veremedim nereye gideceğim ama ileride e, Güvercin Koyu dediğimiz bir yer var. Ee, güzel, hoş, sakin, dalgalardan etkilenmeyen bir yer. Ee, oraya gitmeyi düşünüyorum. Bakalım. Şöyle göstereyim size. Deniz bugün harika.
Tekneyi bu koyda alargaya bıraktım. Çapam dibe oturmuş, suyun içinde görünmeyen bir çizgiyle tutunuyorum. Ne iskele var, ne halat. Sadece denizle kurulan sessiz bir bağ. Ne yakında bir ses, ne uzakta bir iz. Her şey olması gerektiği gibi. Yukarıdan bakınca su bir ayna gibi. Gökyüzü yansıyor yüzeyine. Mavilik birbirine karışmış. Kendi içimde bile böyle net bakamıyorum bazen. Her şey öylesine durgun ki bu anın içine bir tek ben girmiş gibiyim. Dışarıdan bakıldığında sade ama içinde bir sonsuzluk var. Koyun iki yanı kayalık, taşlar suya doğru uzanıyor. Aralarından maki bitkileri fışkırmış, sessiz bir sabırla oradalar. Ne yol var, ne insan izi. Sanki yüzyıldır dokunulmamış gibi. Doğa burada kendi ritminde, kendi halinde ve ben sadece izleyiciyim. Bu koyun sesi yok ama dili var. Sessizlikten örülmüş bir anlatım. Yukarıdan bakıldığında her şey sade ama o sadeliğin içinde bir derinlik gizli. Bir yelken gibi açılmış huzur. Ve ben o derinliğin, o sessizliğin tam ortasındayım. Elbisemi giydim, ekipmanlar tamam. Şimdi nefesimi değil, zihnimi de aşağı hazırlıyorum. Her şey hazır. Sırada derinlikler var. Suya girer girmez her şey değişiyor. Yukarıdaki dünya geride kalıyor. Sesler yavaşça siliniyor. Geriye sadece nefesim kalıyor ve önümde uzanan taşlarla kaplı berrak bir zemin. Kayaların şekli, ışığın suda kırılışı, dibe vuran gölgeler. Her şey kendi halinde. Abartısız ama etkileyici. Burada doğa konuşmuyor, sadece var oluyor. Bu sadelikte bir huzur var ve ben o huzurun tam ortasındayım.
Başka bir dalışa geçiyorum. Bu kez biraz daha derine, biraz daha odaklanarak. Her palet vuruşunda beden ağırlaşıyor, düşünceler hafifliyor. Kayalık hattın üzerinde sessizce süzülüyorum. Suyun soğukluğu değil, sessizliği içime işliyor. Dipte taşların çizdiği doğal bir yol var. Her kıvrımın ardında bir ihtimal gizli. Dalgaların yıllar içinde şekillendirdiği yüzeylerde hayatın izleri okunuyor. Sonra bir geçiş beliriyor kayalığın sona erdiği yerde. Kumluk bir alan açılıyor önüme. Sanki su altı bile sahneyi değiştiriyor. İlerleyen iki balık hafifçe süzülüyorlar. Renklerinden tanıyorum. Kınalı sargoz. Yavaşça yaklaşıyorum. Her hareket kontrollü. Doğru anı bekliyorum. Tetik parmağımda, nefes sabit. Ama bazen doğa senden hızlı davranır. Selam çakıp uzaklaşıyorlar. Sakinlik tekrar geri geliyor. Bu da dalışın bir parçası. Her zaman isabet olmuyor. Bazen sadece o anın içinde olmak bile yetiyor. Başka bir dalış. Dikey olarak dibe iniyorum. Su her metrede biraz daha koyulaşıyor. Derinlik sekiz dokuz metre. Her palet vuruşuyla yukarıdan biraz daha kopuyorum. Dipte gözüme kestirdiğim bir kayanın yanına doğru ilerliyorum. Hedefim sadece görmek değil, aynı zamanda gizlenmek. Sessizce yerleşiyorum kayaya. Nefesim sabit, vücudum hareketsiz. Şimdi sessizliğin diliyle konuşma zamanı. Balıkların dikkatini çekmek için küçük sesler çıkarıyorum. Su hafifçe kımıldıyor, bir şeyler değişiyor. Bekliyorum. Her şey durmuş gibi. Gözlerim sabit, çevremi tarıyorum. Dalgaların sesi bile içeride yankılanmıyor artık. Uzakta bir gölge belirdi. Ağır ağır ilerliyor. İlk anda ne olduğunu anlamıyorum ama yönü, duruşu farklı. Biraz daha yaklaşıyor. Barakuda. Zıpkını dikkatlice doğrultuyorum. Ne bir telaş, ne bir acele. Vuruş net. Barakuda artık benimle. Bu sessizlikle başlayan bir sabrın ödülü.
Bu kareler birkaç saniyelik bir hatıra gibi görünse de arkasında sadece bir an değil, bir anlam var. Bu an bir çabayla beraber bir lütfun meyvesi. Rızkı verenin adıyla sessizce kapanıyor bu perde. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.